Herkes yepyeni bir Brawl Stars bölümüne hoş geldi arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyordum. Sebebini ben de bilmiyorum. Video çekesim yoktu ama artık bakalım çekebilirim. Bu arada şunun duyurusunu yapayım. Brawl Pass'imi açmıyorum. Sadece iki kutu açtım. Mega'dan altı yazdı ama Colt'un şu aksesuarı geldi. Neyse ona o önemli değil. Arkadaşlar Brawl Pass'i bu sezonki Brawl Pass'ı alacağım. Yani Belle'yi garantiliyorum. Ama Belle'yi alabilmek için kırk dördüncü kademedeki on elması da alabilmem lazım. Çünkü yüz yirmi taşım var. kırk dörtte iki ile beraber yüz otuz. Ondan sonra otuz altıda iki ile beraber yüz otuz, yüz kırk. Buradaki ile yüz altmış. Buradaki ile de yüz yetmiş oluyor. Ve Brawl Pass'imi açmayacağım. yüz kırk dörtten sonra Brawl Pass'i videoda etkinleştirip yani etkinleştireceğim. Ardından da sizinle birlikte kutu açılımı yapacağım. Ee, yani böyle bildiğiniz gibi Knockout da geldi. Ee, Knockout'ta herkeste özel görev vardır. Bende neden yok söyleyeyim. Ben çünkü video dışında yaptım o bin taneyi ve onuncu kademeye kadar evet geldim. yedinci kademeden onuncu kademeye geldim. Şurada arkadaşlar Knockout'ta bile bir el atalım. Ben gerçekten çok beğendim. Güzel bir mod. Ama yani böyle mesela bir kez yenildikten sonra, yani öldükten sonra uyanamıyorsunuz ya, yani geri doğamıyorsunuz ya. Şey kötü olmuş mesela. Şurayı ben bir kırayım da siz bir uyanın bakayım. Hepsi girmiş oraya, ulti dolduruyor çakallara bak. Gel Piper yani. Ne demek istediğini anlamış değilim. Aha. Gerçi canım azdı, neyse. Yenildik büyük ihtimalle. Tamam, ilk el yenilmiş olabiliriz. İkinci elde alacağız. İşte Knockout bence çok güzel ama mesela şimdi ben bu eli kaybettim. Eğer ölürsem çok önemli bir maçta ölmüş olacağım. Bakın hepsi burada bak. Bak bu kez yediniz işte naneyi. Bak.
İşte bu haritada da Colt ve gümüş mermisi çok işe yarıyor. Bak oraya girmişler bir kez de bak. Oğlum sizin birbirinizden alıp veremediğiniz ne? <gasps> Neyse alırsınız beyler, adamsınız. Vur oğlum. Hayır. Kaç kaç. Bekle. Kim daha çok hasar vermiş? yirminci saniyeden sonra belli oluyor. Hayır gitme işte ya. Ya sen. Ya. Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar. Ha şunu da söyleyeyim. Bu arada neyi aldım? on birde iki büyük kutu almışım. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ben Brawl Stars'ı iyi oynuyorum, oy, iyi oynuyorum diyenler şu anda bir kulüp oluşturalım. Zafer Y T diye. <laughs> Yok. Yusuf biraz sonra kendimi bir rahatsız etmeye alayım. Kulüp oluşturdan Zafer Y T. Buradan şunu seçelim. Açıklamaya YouTube YouTube'e dur, nerede? Zafer oyunda. Tamam. Neyse böyle olsun. Gereken kupa şöyle bir beş bin olsun. Hatta altı bin ideal, tamam. Aile dostu açık, katılım açık. Böyle oluşturdum arkadaşlar. Brawl Stars'ı aa, sansürledi burayı. Burayı niye sansürledi? Neyse tamam böyle kalsın. Böyle kalsın. Sansür var arkadaşlar. Oradan bilirsiniz. İşte arkadaşlar ben Brawl Stars'ı iyi oynuyorum diyenler buraya girsinler. Arkadaşlar çünkü burada en iyi oynayan iki kişiyi seçeceğim. Ve onlarla birlikte artık bir ekip oluşturacağım. Bir ekip yapmaya başlayacağız. Çünkü arkadaşlar gerçekten sıkıldım. Elmas kapmacaya giriyorum arkadaşlar yanlışlıkla. Boş yere altı kupam gidiyor. Yani eksi yemek istemiyorum. Ben iyi oynuyorum diyenler bu klana gelsin. Arkadaşlar on kişi olduktan sonra katılımı kapatacağım. Haberiniz olsun çünkü bir V S yapacağız. Ee, dostluk maçında V S yapacağız. O V S'lerde kazananlarla birlikte e, yapacağım. İşte ben onu arkadaşlar siz gelince söylerim. E, kulüp bu. Yani tamam mı? İçinde de ben varım zaten. Şöyle istatistiklerimi de göstereyim ki bazı zafer, başka zafer olanlar da var. İstatistiklerimi de gördünüz. İşte arkadaşlar Bu klana gelin. En iyi oynayan iki kişiyi ben kendi yöntemlerimle seçeceğim. E, seçeceğim. Seçtikten sonra e, işte knockout'a, ondan sonra hesaplaşmaya falan onlarla geleceğiz. Hele ki güç liginde arkadaşlar çok gıcık oluyorum. Yani şu üç bine bir geçemedim. O yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dediğim gibi ben iyi oynuyorum diyenler, iddialı olanlar Brawl Stars'a, Brawl Stars'taki bu klana gelsin. altı bin kupa altıysanız artık yani giremezsiniz. U F A yapayım hatta burayı. Tamam. Oradan anlarsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi oynayanları klana bekliyorum.